والصلاة والسلام على البشير والنذير والسراج المنير محمد الذي تكلم بالقلم ما لم يعلم. والصلاة والسلام على جميع رسوله محمد. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله، أطيعوا الله والرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطيع فبلسانه، فإن لم يستطيع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Mevla bizleri ayet-i kerimesinde de ifade ettiği şekilde birlik beraberlik içerisinde yaşamayı ve Allah'ın davasını hedefine götürmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim Celle Şanuhu bizleri ümmet olarak kul olmayı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel ifadelerini hayata geçirmeyi ve bütün millet olarak, yek vücut olarak, bir olarak, güçlü olarak Rabbimizin ayeti doğrultusunda hedefine gitmeyi, hedefimize gitmeyi Rabbim nasip eylesin. Tabii ki Cenab-ı Mevla O büyük davası, Kur'an davasını hedefine götürmek, insanlık için belli bir yere ulaşmak büyük bir gayret istiyor, büyük bir güç istiyor. Bu gücü oluşturabilmek için tabii ki millet olarak, İslam milleti olarak, İslam ümmeti olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet ettiği Kur'an'ı ölçüler içerisinde, İslami ölçüler içerisinde yekvücut olmak mecburiyetindeyiz.
Kim? Yok ya, onlar orada duracak ya.
Hep şikayetçiyiz kendimizden veyahut da birilerinden.
Trabzon eski milletvekili.
Birilerinden şikayetçi olmaya gerek yok. Kendimiz ne yapabiliriz? Millet olarak nasıl hareket etmemiz gerektiği, nasıl bir anlayışla hareket etmemiz gerektiğinin mütalasını yapmamız gerekiyor. Onun için Cenab-ı Rabbül Alemin ayet-i kerimesinde ifade ediyor. Ey iman edenler!
İman etmemiş imansızdır.
Yahudilere ve Hristiyanlara dost edinmeyin. Onlar birbirinin dostudurlar. Onun için İmam-ı Azam Hazretleri zaten hem de aynı zamanda onun vermiş olduğu fetvalar doğrultusunda namazlarımızı, ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bu saat kaç tane namazı var ya?
Herkes aynı anlayışta, mezhepte olmayabilir. Ama biz İslam mezhebindeyiz, İslam ümmetiyiz.
Oturasın olmaz. Ne
Bundan dolayı İslam ümmeti çok, çok önemli bir olaydır. Onu yaşamak, onu yaşatmak, onu hayata geçirmek, topyekün bir araya gelmek ancak onun gerçekleşmesine sebep olacaktır.
Lazım olan varsa var burada sandalye.
Çünkü Hz.
Cenaze burada mı?
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hep ümmeti için ümmetim diyerek yalvarmış Rabbine. Onun anlamını, onun ifadesini, onun bize sunduğu mesajları Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam en güzel şekilde ortaya koymuş. Rabbimiz de ayet-i kerimelerinde onu ifade ediyor zaten. Başka algılara gerek yok. Başka tecrübeler veya şunlara bunlara gerek yok. Başka araştırmalara gerek yok. Kur'an ve sünnet ışığında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet ettiği bu Kur'an'ı ve sünnet-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini yerine getirdiğimiz zaman hiçbir kafir küffar Bu milleti geçmiş tarihinde yenemediği, yıkamadığı gibi yine yıkamayacaktır. Mümkün değildir. Çünkü bizim insanımız Allah ve Resulüne inandığında, davasının ne olduğunu bildiğinde hiçbir gücün yıkması, yok etmesi, parçalaması, bölmesi, yutması mümkün olmayacaktır. Onun için bu milletin tekrar dirilişini gördüklerinden dolayı küffar kendileri hazırladılar o tuzakları. 15 Temmuz sistemini, kurallarını veyahut da yaptıkları bütün tuzakları tarumar eden bu millet anladılar ki bunların önüne geçmek mümkün değildir. Hedefe gidiyor bu Müslümanlar. Ümmet olarak hedefe gidecek.